Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte rap yaptığım resimleri gösteriyorum. Evet arkadaşlar, hemen kitabımızla başlayalım. Evet arkadaşlar, Barcelona, Fenerbahçe, şöyle Galatasaray yaptım. Beşiktaş çok uğraştım. Çok şey yapamadım Beşiktaş'ı. Beşiktaş, Trabzon, neydi bu? Bursaspor. Ee, Arkadaşlar e, like gelirse bir de ya yapıştırdığım karakterleri göstereceğim. Yani hani böyle deftere yap on like olursam deftere yapıştırdığım şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Kartları göstereceğim. on like gelirse ama on like yapıyorsanız size yap deftere yapıştırdığım şeyleri göstereceğim. Hemen nerede kalmıştık? Geçmiştik burayı. Samsunspor, Kasımpaşa, Giresun, neydi bu? Antalya, Alanya, Sivas, Başakşehir, Çaykur Rize, Antalya, Adana, İstanbul, Hatay, Ümraniye. Arkadaşlar şimdi milli takımları geçeceğiz birazdan. Şurada oynanan Al Nassr falan var. Kasımpaşa, Ankara Gücü, Konyaspor. Bu neydi ya? Unuttum arkadaşlar bunu. Yorumlara yazabilirsiniz. Bunun adını unuttum. Göztepe, Altay, Den Denizlispor, Eskişehir, Fatih Karagümrük, Ordu Spor, Karabükspor, Manisa Spor. Bunun adını unuttum. Ee, Real Madrid, Benfica, Milan, neydi ya? Inter, Inter, Manchester City, Manchester City diyor, Manchester United. Adını unuttum. Ajax, Bayern Münih, Milano, yok Milan, Milano galiba. Evet, Borussia Dortmund. Bunu da unuttum üstündeki yazılardan. <laughs> Juventus, e, Tottenham, Wolfsburg, Paris. Evet arkadaşlar, böyle işte dediğim gibi şeyleri göstereceğim. Ama şimdi göstermiyorum. Like gelirse. Şimdi göstersem mi acaba?
Hadi sizin için göstereyim şimdi. Ama on like atacağınıza söz verin. Söz verin bak, video isterim. on like atın ne olur. Evet arkadaşlar, geldim. Bir resim var, bir de futbol şeyleri var. Kalemle mi çizdim arkadaşlar? Şöyle kaktüs, motor, şöyle formalar çizdim. <laughs> Buraya saçma bir şeyler çizdim işte. Şöyle şeyler çizdim arkadaşlar. Şuralara yırtık olabilir, kusura bakmayın. Ben de bilmiyorum. Ya çok kalmasından yırtıldı ya da bir şey oldu işte oraya. Şöyle yol var. Şöyle Galatasaray Fenerbahçe şeyi. Buraya <laughs> geçip buraya kendim bir şeyler yaptım. Hmm. Avokado, elma. Böyle bizim vazoyu çizdim şuraya. <laughs> Böyle şeyler çizdim arkadaşlar. Birazdan logo takımlarına geleceğiz. Logo takımlar diyorum. Takımlara geleceğiz. Böyle motor çizdim bir tane daha. Şurası çok şey oldu arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başladık. Şimdi Payet. Futbol takımlarına geldik. Şimdi Maradona, Maldini, Alex de Souza, Neuer, hmm, Leroy Sané, Livakovic, Marcelo, Okayca, Altay Bayındır, Uğurcan Çakır, De Bruyne, Iniesta, İrfan Can ve Adlan Lewandowski, Bellingham, Kenan Yıldız, Neymar, Pogba, Volkan Demirel, Ronaldo, Benzema, Pedri, Arda Güler, Roberto Carlos, Edin Dzeko, Fernando Torres, Djiku, Griezmann, Abdülkerim Bardakçı, Jordi Alba, Sneaker, Alisson, Hakimi, Coutinho, Pe e, Depay, Hazard, Lloris, Havertz, De Jong, Alvaro Morata, Şenol Güneş, Messi, um, Calvin Phillips, Çağlar, Muhammed Salah, Xavi Simons, Xabi Alonso, Sadio Mane, Kane, Pele, Schmeichel, Bernardo Silva, Abraham, Thomas, Dybala, Angel Di Maria, Kimmich, Neymar, Bonucci, Sterling, bu kim lan? Milan Sneaker, Thierry Henry, Sadio Mane, Alisson, Nondi, Firmino, Jody Gray, David Carvajal, Jopis Barkle, Kyle Windles, Arda Güler, Xavi Simons, Neymar, Joao Felix, Bernardo Silva, Marco Marini, Jordi Alba, Anur Robertson, Sancho, Dele Alli, Arvo Elecci, Alexander Arnold, Fabio Bruni, <laughs> Fabio Bruni diyorum. Fabio Borini, Rashford, Feghouli, yok. Ha Feghouli evet. Sonra Adrian, David Silva, Sadio Mane, Morata, Kvaratskhelia. Bu ne yazıyor lan burada? Vieira, Cengiz Ünder, Ronaldo, Hazard, Sergio Ribery, yok Sergio Gnabry, Gnabry, Luka Modric, Praying Grest, Sanker, Michael Seri. Şöyle arkadaşlar ben tam göremiyorum. Siz okuyabiliyorsanız okuyun. Jepins. Bu kim lan? Müller. Uera az önceki adam. Asensio, Kolivin, e, Çek Cumhuriyeti, Valkaveri, Alessandro Florenzi, Harry Kane, Del Piero, Alvaro Morata, Driji Raj, Delenci Raj, Emre Can, Filip Kostic, Mitch Tomay, Frenkie de Jong, Antonis Kipoles, um, Son Heung-min, Rabiot, Lukaku. Ee, böyle işte resimlerim var. Fred, Jack Grealish, Lukaku, Mochumti, Hakan Çalhanoğlu, Rabiot Alonso, Philip Foden, Arda Turan. Böyle resimlerim var. Evet. Böyle arkadaşlar. Şöyle insanlar kendimi çizdim arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle. Evet, bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler ederim. Bir serisini daha istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.